Merhaba arkadaşlar, Y K S'ye yönelik, T Y T, A Y T'ye yönelik örnek soru çözümlerine devam ediyoruz. Bu sefer de karşımızda bir e, küme sorusu var. Yine çözeceğimiz testimizde arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan Y K S'ye yönelik yeterlilik testleri sayısal üçüncü test, üçüncü soruyu çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya oynatma listesi linki bırakıyorum. Bu oynatma listesinde arkadaşlar bu kitaptan seçtiğim e, bazı e, örnek soruları çözeceğim. Biraz zor bir kitap, kabul ediyorum. Bazılarını hala ben bile çözemedim. Kabul, onu da kabul ediyorum. Tamam mı? Zordur. Ee, ve ben zamanı geldikçe arkadaşlar çözdükçe buraya onların e, çözümlerini bırakacağım. Ayrıca arkadaşlar burada görmüş olduğunuz oynatma listeleri de kanalımda mevcuttur. Bunlara da bakmanı şiddetle tavsiye ederim ki bunlar da işine çok yarayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Der ki arkadaşlar, altı öğrencinin matematik, fizik ve kimya derslerindeki başarı durumu aşağıdaki tabloda verilmiştir. Matematik, fizik, kimya başarılı ya da başarısız. Değil mi? Çok güzel, harika bir tablo verilmiş arkadaşlar. Karşımızda duruyor. Aşağıda Venn şemasında matematikten başarılı olanların kümesi M, fizikten başarılı olanlar F, kimyadan başarılı olanlar da K kümesi olarak gösterilmiş. Harika. Hatta çalışmak için aynısını ben buraya da çizdim arkadaşlar. Aynı küme değil mi? M, F, K, dıp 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 dıp. Buna göre boyalı bölgeleri gösteren kümenin eleman sayısı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, en kolay yoluyla çözeceğim. Ben sana başka başka alternatifleri de söyleyeceğim sonra, tamam mı? Benim ilk aklıma gelen ne oldu biliyor musunuz? Şu oldu. Ya ben bunları da bulabilirim ya da istenmeyenleri çıkartabilirim. Bak, istenmeyenlerden kastım neresi? Şurası bak. Şu sarı bölge üçünden de başarılı olanlar değil mi? Bakıyorum üçünden de başarılı olan o hain öğrenci <laughs> kimmiş bakalım. Üçünden de başarılı, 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 başarılı. Hop Fatma, ne yaptın sen ya? Çok başarılısın sen. Sen bizim çözüm kümemizde değilsin. Bak Fatma hop alınmayacak. Ya da şöyle yapsaydım keşke. Ha. Fatma burada değil mi arkadaşlar? Harika. Bak şurası neresi? Sadece matematikten başarılı. Bakalım öyle bir öğrenci var mı? Matematikten başarılı, başarılı, başarılı. Fatma'yı zaten uçurmuştuk. Ali matematikten de fizikten de olmadı. Sadece matematikten başarılı arıyorum. Zeynep matematikten de kimyadan da böyle bir öğrenci yok. Neden yok biliyor musunuz arkadaşlar? Matematikten başarılı olan bir öğrenci fizik kimyadan mutlaka birinden başarılı olur zaten. Güzel mantık değil mi? Yani tek başına matematikten başarılı, diğerlerinden başarısız öğrenciye rastlama şansın çok düşük olur. Bunu da bir kenara not et. Böyle bir öğrenci yok. Burası boş kümeymiş demek ki. Sadece fizikten başarılı var mı? Ona bir bakalım arkadaşlar.
Gerçi o da zordur ama var demek ki. Bak bu değil. Bu değil. Çünkü sadece fizikten başarılı istiyorum bak. Sadece fizikten. Sadece fizikten. Ahanda Esra'yı bulduk. Arkadaşlar bu da Esra. Bak burada Esra var. Yazmak istiyorsan onu. Ha bu arada küme içini doldurmaya çalışırsan keyfin bilir. Ben kısaca böyle çözdüm. E sevgili arkadaşlar bu durumda bak buradaki arkadaşları tek tek yazmama gerek bile kalmadı. Çünkü buradaki arkadaşların hepsi de buradakiler zaten. Ali, Ahmet, Zeynep, Murat. Tebrik ediyorum hepsini de. Eleman sayımız kaç oldu? dört oldu. Anlaştık. E güzel. Ben buna şöyle de baktım. Böyle kolayca çözdük. Ben buna şöyle de baktım. Ya arkadaş şimdi bak kimyadan başarılı bütün öğrencileri arıyorum ben. Bak bütün kimya. Ama ne yapacağım arkadaşlar? Üçünden birden başarılı olanı almayacağım. Kimyadan başarılıları seç bak. Başarılı, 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 başarılı. Bunları alacağım. Ama bunların içinde üçünden de başarılı olan varsa onu out edeceğim ki bak Fatma. O Fatma'yı silerim ben buradan. Değil mi? Silerim. Keşke sarıyla silseydik. Değil mi? Ben Fatma'yı buradan silerim. Ee, çözüm kümeme dahil etmem. Bir tane de bir tane de matematik ve fizik sadece ama. Gerçi bunu sildikten sonra matematik fizikten ikisinden başarılı bak. Mat fiz. Evet Ali'yi almam lazım değil mi? Ali'yi almam gerekiyor. Mat fiz. Ee, top top top. Yani hem matematik hem fizik. Bak Esra öyle değil. Esra'yı da uçuruyorum. Ama diğerleri bak mat fiz, mat fiz, mat fiz. Anlaştık mı? Bir dakika ya orada bir şeylik oldu. Ha kimyaların hepsini almıştım zaten. Matematik, fizik bunu da aldım. Şu arkadaşları zaten aldım. Değil mi? Bunları aldım. Matematik, fizikten şu Ali arkadaşımızı da almış olduk. Anlaştık. Hani öbürlerine bakmama bile gerek yoktu aslında. Yeşilleri aldıktan sonra sadece şu arkadaşa bakacak. Tamam mıyız? Harikulade. Yani benim görüşüm bu. Ama işte bazen arkadaşlar bu soruya baktığımızda istenen durum değil de istenmeyenleri bulmak çok daha kolay olabiliyor. Bak istenmeyenleri, yani çözümde istenmeyenleri bulmak çok daha kolay oluyor. Böyle çözümler üretmeyi unutma. Harika. Evet arkadaşlar hatırlatmalarımı yapıyorum. Buraya oynatma listesinin linkini bıraktım. Örnek soruların dahil olduğu oynatma listesi burada. Bakmanı tavsiye ederim. Ayrıca burada görmüş olduğun oynatma listeleri de senin işine çok yarayacaktır. Eminim. Evet sevgili arkadaşlar böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.